Bu kadar.
8 geldi.
Rahat koş.
Oğlum ben ne kadar şişman çıkıyorum ya.
Çıkacak. <laughs>
Kutay, ben de çok şişko çıkıyorum.
Aa, geçtim şu an.
Allah!
Aa! Yavaş. Yapıyoruz, bir daha söyler misin?
Elektrikli bisiklet parasına araba alıyorsun, daha ne olsun?
Evet. Hello.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Alnım parlıyor.
Evet. Bugün hava çok güzel.
Bugün hava çok güzel, aynen gördüğünüz üzere bayağı bir güneşli.
Evet. Gidelim biraz.
Bugün biz geleli bir hafta oldu ve <laughs> araba almaya karar verdik. Biz normalde araba alma gibi bir şeyimiz yoktu, en az böyle bir 6-7 ay öyle bir şey düşünmüyorduk.
Hı hı.
Ama otobüs fiyatları burada o kadar pahalı ki aylık 300 dolar cebimizden Caner'le bana çıkacaktı. Ve sadece Zone 1'e gidebiliyorsun. Yani Zone 2, Zone 3'e geçmek istediğin zaman ekstra para alacaklar senden. Yani daha da artacaktı bunun masrafı. Her ay 300 dolar otobüse vermektense biz de dedik ki böyle ikinci el kullanılmış, ayağımızı yerden kesecek bir araba alalım. En azından bizim olmuş olur, hem de istediğimiz yere rahat bir şekilde gidebiliriz.
Evet.
Çünkü buranın otobüs düzeni de çok sıkıntılı yani. Mesela geçen gün otobüsün downtown'a gitmesi gerekiyordu. Gitmedi abi. Yarı yolda bizi bıraktı. Biz böyle salak gibi yürüdük yani 15-20 dakika.
99 geldi. Bekleyelim bir 8'i ya.
99'a binmeyelim.
Çok kalabalık oldu 99, evet. Bir de arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman eğer tanıdığınız bir Türk arkadaşınız veya burada tanıştığınız, daha önce görüştüğünüz biri varsa ister istemez sürekli beraber bir şeyler yapmak istiyorsunuz.
Kolum ağrıyor.
Mesela bizim Kutay ve Özüm diye arkadaşlarımız var. Geldiğimizden beri sağ olsunlar hep yardımcı oldular bize.
Çok yardımcı oldular.
Evet yani
Onlar olmasa yüksek ihtimalle biz bu kadar rahat koş.
8 geldi. 8 geldi, koş.
Otobüs gelince koşmak zorunda kaldık. Şimdi downtown'a gidiyoruz. Para çekeceğiz. Oradan da arkadaşımızla buluşup arabanın yanına gideceğiz. Araba bu arada bildiğiniz ikinci el, bayağı eski bir araba.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Evet arkadaşlar, şimdi
Evet, nereye gidiyoruz Kutay Bey? Bizi nereye götürüyorsunuz şu anda?
bakalım Kanada'da ilk haftamızda ilk arabamızı almaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz bütün çilemizi çeken, bir haftadır bizi bir dakika bile olsun yalnız bırakmayan arkadaşımız Kutay.
Selam.
Özüm şu an çalışıyor. O da burada olsun çok isterdik ama maalesef şu an yanımızda değil. Burada da Elif Hanım var. Bindik gidiyoruz. Arabayı göreceğiz. Kutay Bey bir drift mrift yapacakmış. Bir test etmem lazım dedi. Bir bakacağız dedi.
Bakalım arabanın yürüyeninde bir sıkıntı var mı?
Bakalım bizi neler bekliyor. Nasıl bir araba çıkacak.
Oğlum ben ne kadar şişman çıkıyorum ya.
<laughs> Yok mu oğlum?
Bir daha bu renk giymeyeceğim ben.
Arabanın önüne geldik.
Evet.
Arabamızı gösteriyorum. <laughs>
Bakacağımız araba bu
Araba bu arada bildiğiniz ikinci el, bayağı eski bir araba.
arkadaşlar.
Bakacağımız araba bu. Adamı bekliyoruz şimdi.
Audi A3 2006 model 210.000 kilometrede. Ufak.
Yanaklarıma bak. <laughs> Elma elma. Kutay, ben de çok şişko çıkıyorum.
Bundan sonra spora başlıyoruz.
Vallahi spora başlıyoruz. Bu ne ya? Araba deniyorlar şimdi. Bindik arabaya. Caner Bey, nasıl buldunuz arabayı?
Vallahi güzel hızlanıyor. Yürüründe bir sıkıntı yok. Birkaç ufak problemi var. Başka bir problem şu anlık yok gibi gözüküyor. Bakalım. Bak. Adam basıyor. Bak bak.
<laughs>
Bak uçuyoruz bak.
Driftçi Kutay.
Freni de bir sağlam yap kanka da. Elif dikkat et. Sağlam bir fren gelecek birazdan. Bence gayet iyi.
Sağa sola çekmiyor araba.
Aynen. Titreme de yapmıyor.
Bir yüzü geçmek istiyorum. Titreme yapacak mı?
Bak yüzü geçmek istiyormuş. Titreme yapacak mı yapmayacak mı? Ama öyle bir yol var mı şu an burada emin değilim. İleride ışıklar var. Aa, geçtik şu an.
Allah!
Wow! Daha yavaş. Var mı herhangi bir şey?
Araba güzel ya.
Yes! Arabamızı bulduk sanırım arkadaşlar. Bakalım.
Hiç güvensiz hissetmedim. Ya hızlanmasında hiçbir sıkıntı yok. Yüzü geçtikten sonra titreme yapmıyor. Frenleri sağlam. Sağa sola çekiş yok ya.
Gayet okey.
Arabada alignment'ı bile düzgün yani arabanın.
Yapıyoruz, bir daha söyler misin?
Elektrikli bisiklet parasına araba alıyorsun, daha ne olsun yani.
Evet. Gelmeden önce arkadaşlar çok fazla araştırma yaptım. İşte DoorDash nasıl yaparım, Uber nasıl yaparım diye. Hani araba çok uzak geliyordu bize ilk başta. Baktığımda elektrikli bisiklet de yapanları çok fazla olduğunu gördüm. Yani 2000 dolar falan elektrikli bisiklet. Ama şu an bu arabanın fiyatı 2500 dolar. Yok, 3200 dolar. Biz 2500 anlaştık.
Aynen.
2500'e kadar okey dedi adam. 3200'den.
Türklüğümüzü burada da konuşturduk.
Aynen abi dedik.
Kutay böyle elini tuttu adamın. <laughs> Bırakmadı.
Aynen böyle bir el sıkıştık böyle.
Bence direkt gidelim ICBC'ye. Arabanın transfer işlemlerini yaptıralım. Sonra bir gidelim ekspertizimize.
Hı hı.
Bize bu iş için hani toparlaması için ne kadar fiyat biçecek onu bir öğrenelim. Pastacılığı bir yere yaptırmayız. Kendimiz alır kendimiz yaparız. Arabayı toplayıp haftaya satsak üzerinden 2000 dolar kar ederiz yani.
Ya ona gidelim önce. Şaka yapıyorsun.
Hani aynen.
Motora bakacaklar.
Evet. Motoru da gösterelim yapalım.
<laughs>
Bisiklet fiyatına araba. Bakalım başımıza neler gelecek. İnşallah kötü şeylerle karşılaşmayız. Abi kamerası yoksa olmaz, almıyorum.
Senin Sony'yi bağlarız arkaya.
Aynen.
Evet. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, plakaları değiştirdiler bildiğim manuel. Yıldız tornavidayla.
Aynen, burada plakayı kendin takıyorsun.
Aynen. Arabanın normal fiyatı 3200 dolar yazıyordu. Bir 2500'de anlaşmıştık. Kutay Bey sağ olsun.
Dım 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 dım. 100 dolar da aynı.
Geldi. Bir depo benzin hediye etti. Bize bir 100 dolar daha indirdi.
2400 dolara 2006 model Audi A3 aldık. Artık Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Zaten hani uygun fiyatlı bir araba aldığımız için çıkacak olan hasarları kendi cebimizden karşılamayı kabul ettik.
Aynen öyle.
Önemli olan herhangi bir durumda umarım başımıza gelmez, karşı tarafın hasarını karşılanması. Şimdilik bu yeter bize.
Kesinlikle.
Arkadaşlar arabayı aldık. <laughs> Gidiyoruz. Ben para harcadığım için mutsuzum ama Caner çok mutlu. 2400'e Audi A3 almış bulunmaktayız.
2006 model. Aynı zamanda.
2006 model.
Evet.
Evet. Ya burada sevdiğim şeylerden bir tanesi çoğu şeye ulaşımın kolay.
Evet.
Bir ev dizmek istiyorsun, 2000 dolara bütün her şeyin evini dizebiliyorsun. Araba almak istiyorsun, 2000-3000 dolara senin ayağını kesecek arabayı alabiliyorsun. Yani buranın güzel yanı her şeye ulaşabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Tabii ki buradaki hayatta toz pembe değil. Tabii ki zorlukları, her şeyi var. Burada toz pembe bir hayat zaten anlatmayacağız size. Yaşadığımız zorluklara kadar anlatacağız.
Evet. Sanayiye geldik. Arabayı getirdik. Bakalım başımıza neler çıkaracak birazdan öğreneceğiz. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. En son sanayideydik. Orada daha fazla çekim yapma imkanımız olmadı. Muhabbete tutuştuk, unuttum, kusura bakmayın. Ama sonuca vardı her şey. Şimdi durum şöyle. Arabanın ufak tefek masrafları var ama çok büyük masraflar değil. Motor ışığı yanıyordu arabanın. Gösterdik. Onda da bir sıkıntı olmadığını söyledi adam bize. Ciddi bir sorunu yok dedi. Sadece aksı biraz kötü durumdaymış sol tekerleğin. O değişecek. Kliması çalışmıyor. Bir elektrik problemi var ama daha çözülemedi. İşte bu şarj yeri çalışmıyor. Yani öyle ufak tefek şeyler. Ama yapılabilecek şeyler. Yani onlar da zaman içerisinde yaptırmayı düşünüyoruz. 450 dolarlık bir masrafı çıktı sadece şu aks değişimi için. Toplamda araba bize 2400'e anlaştık bu arada. Kutay yine güzelliğini yaptı.
<laughs>
Adamla el sıkışırken bir 100 dolar daha indirtti. Arabayı satın aldığımız yerde. 450 de buna versek işte 2850 dolara Audi A3 almış olduk. 2006 model.
Bu arada götürdüğümüz mekanik de şok oldu bu arabayı bu fiyata nasıl aldınız diye, ama yüksek ihtimalle satan kişinin hani para ihtiyacım var falan diyordu çünkü.
Evet. Bedavaya almışsınız dedi. Evet.
Para ihtiyacı olduğu için sattı. Bizim de şansımıza denk gelmiş oldu. Bu arabayı neden aldık? Aslında bizim uzun bir süre araba alma gibi bir düşüncemiz yoktu. Çünkü öyle bir bütçemiz yoktu yani.
Evet.
Ama buraya geldikten sonra her ay otobüse ikimiz için 250 dolar, 200 dolar mı, 250 dolar mı öyle bir şey ödeyeceğimizi gördük.
250'ye yakın.
Ve bu sadece zone 1 için. Burada 3 tane zone var. Zone 1, zone 2, zone 3. Her zonda fiyat değişiyor. Şimdi biz zone 1 kartıyla zone 2, zone 3'e geçmek istesek ekstra para ödeyeceğiz.
Ve hani her yere otobüsle gitmek zorunda kalacaksınız. İşkence yani. Buranın da hani İstanbul gibi bir toplu taşıma şeyi yok. Hani böyle her yerden elime atayım otobüs bulayım şeklinde de olmuyor. Söğütçeşme'den.
Söğütçeşme'den binip Beylikdüzü'nde inemiyorsunuz. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ya aynen, hani birazcık toplu taşıma açısından sıkıntı ya da örnek veriyorum uzak bir yere gideceğiniz zaman sıkıntı, bir şey almak istediğiniz zaman sıkıntı.
Evet.
Yani market yok abi bir kere <laughs> en başta yani. Bir ev alışverişi yapmaya çıksan eline torbaları doldurup ta ebesinin nikahına gidip torbaları, yiyecekleri doldurup otobüsle onları geri taşıman gerekiyor falan.
Otobüsle. Evet.
Ya kısacası her şey işkence olacaktı. Gece bir yere çıksanız night bus'lar 2'ye 3'e kadar, onların da çoğu her zaman gelmiyor. Bildiğin ben burada birkaç kere ana yerde sıkışıp kalmıştım sabaha kadar.
Ve kaç saatte geliyorsun ulaşmak istediğin bütün şehri dolaşıp geliyorlarmış.
Yani çok dolaşıyor, çok az otobüs olduğu için.
Evet.
Neyse kısacası bunların sonucunda dedik ki biz dedik böyle bir manyaklık yapmayalım. Bu otobüse vereceğimiz parayı en azından araba alalım.
Aynen.
İstediğimiz yere istediğimiz şekilde gideriz. Günün sonunda da araba bize kalmış olur.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Kolum ağrıdığı için şöyle tutacağım. <laughs> Bir de arabanın sigorta olayı var arkadaşlar. Burada sigortayı Türkiye'deki gibi değil, burada aylık ödüyorsunuz. Ve benim British Columbia ehliyetim olmadığı için biraz yüksek çıktı. Normalde 380 dolar falan çıkmıştı.
Aynen. <laughs> İndire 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 indire.
Ama hani dedik yani bizim arabaya ne olursa olsun da biz bir kazaya karıştığımız zaman karşı tarafı karşılasın bize yeter dedik. O yüzden 234 mü 243 mü öyle bir şeye kadar düştü.
243. 243 ama Caner BC ehliyetini alınca bu 100 dolar daha düşecek.
Evet.
140'a falan düşecek. İşte ekstra sonradan ekletebiliyorsunuz.
Ha. Ekstralar da ekletebiliyorsun daha sonradan.
Hani örnek veriyorum sonradan dediniz ki ya benim arabama gelecek zararları da karşılamasını istiyorum.
Aynen.
Ben vazgeçtim diyorsunuz, örnek veriyorum. Burada ICBC şubeleri var. Yani nasıl denir? Otomobil vergi dairesi <laughs> gibi bir şey mi denir? Örnek veriyorum orada diyorsunuz ki ben bu şeyin de karşılanmasını istiyorum.
Evet.
Sigortama bunu da bunu da ekletmek istiyorum diyorsunuz.
Ekletmek istiyorum. Harf alayım.
Harf alayım.
<laughs> Oğuz'a selamlar. <laughs>
<laughs> Sonra onlar da üzerine fiyat ekleyip ekliyorlar. Yani Caner'in kısacası zaten Caner şu an sadece 3 ay ehliyetini kullanabiliyor.
Evet.
Yani 3 ay içerisinde istese de istemese de o ehliyeti almak zorunda.
Aldık. Bu arada temizleyecektim. Kuş sıçtı, moralim bozuldu. Hiç temizlemek istemiyorum şu anda.
<laughs>
Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar size.
Gösterme.
Hayır hayır, göstereceğim. Nasip midir kısmet midir bilmiyorum. Şöyle gelir gelmez arabaya şöyle bir kuş sıçma olayı.
Çok kötü. Plakamızın numarasını 34 seçtik İstanbul.
Evet.
Ben 06 seçmek istemiştim ama 06 yoktu.
Yoktu. Şimdi biraz arabanın içindeki deformeleri göstermek istiyorum size. Evet, aracımız 2006 model olup birinci deformemiz koltuğun burasında böyle bir artık deri şey olmuş. Dün de bak ufak tefek temizlik yaptım. Kürdan çıktı buradan. Vitesin araları çok kötüydü. Şimdi Şöyle göstereyim. Bu koltukta çok bir şey yok. Sadece şurada ufak bir yırtığı var bunun da. İşte buralarda böyle kalmış izler var ama bunlar çıkacak inşallah.
Yani çok büyük şeyler yok ya.
Çok büyük. Burası çok kötüydü.
Sadece şu ortadaki yer çok gıcığıma gidiyor.
Evet, şu. Şöyle bir deformasyonumuz var arkadaşlar.
<laughs>
Ondan sonra arkaya geçelim. Burada da şöyle bir olayımız var. Evet, gördüğünüz gibi zortlamış bir şey var.
Zor. <laughs>
Bunu da Japonla böyle vurunca yapışıyor ama Japonla bu da yapıştırabilir.
Şöyle iki koyunca yapışıyor.
Sadece temiz değil, bir temizlik yapacağız. Bu arabanın Türkiye'deki fiyatına baktım arkadaşlar almadan önce. 300 binde olan modeli 1.6 dizel olanı yaklaşık 360 bin TL'ydi. Yani 360 bin birim nerede? 2400 birim nerede? Arabanın deposunda 85 dolara fullledik. Evet, yine buralara kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Gözlerinize sağlık. Buralara kadar izlediyseniz <laughs> beğenmeyi, yorum yapmayı, abone...
<laughs> Gözlerinize sağlık.
Çok şey istedim ben ya.
Evet, çok şey istedim.
Bir tanesini yapın yeter. Hepsini yapmak zorunda değiliz ama abone olmak en önemlisi tabii ki de.
Evet. Kısacası bu videoda gördük ki Vancouver'a, Kanada'ya gelip bir haftada araba alınabiliyormuş.
Evet. Kesinlikle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.